Sayın Zeydan Karalar.
Sanatın kenti, kültürün kenti, edebiyatın kenti, sinemanın kenti, lezzetin kenti, tarihin kenti, güzel nehrimizin, denizin, ovanın kenti, Yılmaz Güney'in, Karacaoğlan'ın, Dadaloğlu'nun, Yaşar Kemal'in, Orhan Kemal'in kenti Adana'ya, güzel insanların, mert insanların, delikanlı insanların, sıcak insanların kenti, sıcak kent Adana'ya hoş geldiniz diyorum. Adana'ya gelsinler, kebabımı da yesinler, ciğerimi de yesinler.
Çok meşakkatli çalışmalar, gayet sıra dışı ve yaratıcı kostümleri görüyoruz. Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü öğretim görevlisi Hande Bilvar. Ve takımların üçüncüsü.
Adana'nın öyle bir narenciye kokusu var ki, onu koklayan asla onu unutamaz. Ve öylesine bir alışkanlık yapar ki, Nisan'da Adana'da olmak için zamanı tarihle çeker bu kokuyu alan. Yemek mi istiyorsunuz? Dünyanın en harika yemekleri Adana'da. Ne? Tarih mi görmek istiyorsunuz? Buyurun. on bin yıllık Adana'da tarihin her dalı var. Sanat burada, edebiyat burada, sinema burada. Dünyanın en sıcak insanları burada. Dünyayı Adana'ya çağırıyorum. Siz gelin yeter, ciğerimiz boldur, herkese yeter. Saygılarımla efendim.
Festivali huzur içerisinde, sevgiyle, dostluk içerisinde, insanları mutlu bir şekilde ayıracak şekilde festival yapmak ancak Adana gibi şehirlere nasip olacak bir özellik.
Biz bir sevgi çorbası yapıyoruz. Tuzunu kapan gelsin dedik. Allah'a çok şükür hepiniz tuzunuzu kapıp geldiniz.
Benim adım Meftuni, biraz gerçek, biraz rüya.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile.